Japonya'nın Misato şehrinde yaşayan 16 yaşında bir lise öğrencisiydim. Geleceği parlak ve hayata umutla bakan, neşeli bir kızdım. Ta ki hayatımı sonsuza dek değiştirecek o olay meydana gelene kadar. Part-time işimde çıktığım sırada Hiroshi Miyano ve 3 arkadaşı tarafından kaçırıldım. Beni içlerinden birinin ailesine ait bir eve götürdüler ve burası benim için adeta bir cehenneme döndü. Kaybolduğumu polise bildirilmesin diye adamlar zorla ailemi arattırmış. Onlara bir arkadaşıma gittiğimi ve bir süre burada kalacağımı, gayet iyi durumda olduğumu söylemesini istediler. Korkudan ne yapacağımı bilemedim. Denilenleri harfi harfine yerine getirince polisin beni arama ihtimali de bu vesileyle suya düşmüş oldu. Bu azap evinde geçirdiğim sürenin çoğunda çıplak kalmış ve aşağılanmıştım. Her gün hem vajinal hem de anüsten tecavüze uğramış. Üzerine işenmiş. Dövülmüş ve kendi idrarını içmeye zorlanmıştım. Hiroshi Miyano'nun Yakuza arkadaşları tarafından da cinsel istismara uğradım, 100'den fazla erkeğin tecavüzüne maruz kaldım. Kaçırılmanın 44. gününde benim yaşadığım acılar tavan yaptı. Bir mahjong oyununda yenilmelerini bahane edip beni halter barı ile döven adamlar. 2 saat boyunca bana işkence edip sonra da yaktılar. Cesedimi bir varile atıp üzerine 55 galon çimento döken katiller. Varili Koto bölgesine attılar. Varil polis tarafından bulundu ve suçlular yakalandı. Benim haberimi televizyonda gören annem ise ağır bir psikolojik tedavi sürecine alındı.